Yani İslamiyet ve siyaset ilişkisini e, sanki e, İslami bir siyasi alternatif üretmek şeklinde görmüyorum. Şunu düşünüyorum, Türk toplumunun varlık şartlarından birisi değil, varlık şartının birincisi İslamiyet'tir. Yani İslamiyet'i çekin, geriye hiçbir şey Türkiye'de kalmaz kültürel manada. O kadar ki Türkçe dediğimiz dil İslam etkisi dışarıda tutulduğu zaman varlığı tartışılacak bir dildir. Yani ben e, çok zaman şunu söylerim. E, eğer bir insan katışıksız Türkçe konuşacağım diye ısrar ederse hiçbir şey diyemez. Neden? Çünkü hiç Farsçadır, şey Arapçadır.
Evet, güzel.
Ee, onun için hiçbir şey demek için
Bir Türkçe mi?
bir Türkçe.
Güzel.
<laughs> Evet, bir diyebilir, durmadan bir bir diye sayıklaması lazım.
<laughs> Bir diyebilir ama.
Ee, bence e, zemin, yani Türkiye'de sadece e, siyaset değil, e, felsefe, bilim yapılırken de zeminin İslamiyet ve İslam olduğu elde bir kabul edilmesi lazım. Yani e, siyasi partilerin bir tanesi e, gayri İslami olmayı seçiyorsa işte ona ilginç bir şey diye bakmamız lazım. Yoksa siyasi partilerden bir tanesi İslamcı bir politika gütmesi de bir e, var.
Anormal durum yok. Var mı? <laughs>
Yani var olan siyasi partilerden sadece bir tanesi,
Hı hı. Tümü yapıyorsa anormal bir durum yok diyorsun.
evet, yani
Anladım. O kadar iç içe ki, o kadar normal bir şey ki diyorsun.
evet, yani İslamiyet'i dışarıda bıraktığınız zaman Türkiye'de bana kültürel bir değer sayamazsınız. Yani şunlar bizim kültürümüzü oluşturuyorlar ve hiç de İslam'la alakaları yok deyip bana bir hususu işaret edemezsiniz.
O anlamda dediğim gibi dilimiz bununla yoğrulmuş, var, yani toprağımız, ne bileyim insanımız, her şey bu, bununla alakalı. O anlamda e,
O zaman İsmet Bey, Türkiye'de Müslümanlar diye ayrı bir gruba işaret etmek de pek öyle mantıklı görünmüyor.
Türkiye'de İslamcılar diye bir ayrı gruba işaret edebiliriz.
Siz o, siz o grupta mısınız?
Yani evet, öyle bir grup varsa eğer.
İslamcı mısınız? İslamcı mısınız siz?
Hem de nasıl?
Peki.
<laughs>
Peki Müslümanla İslamcı Müslümanla İslamcı arasında ne fark var?
Şimdi ayet-i kerimede e, iman ettik demeyin, Müslüman olduk deyin. Çünkü iman henüz kalplerinize yerleşmedi mealinde bir ifade var. Yani e, anlayabildiğimiz kadarıyla. E, Müslümanlık e, işte bir bakıma işte dışsal bir şeydir. E, ve insanların Allah'ın hakim olduğunu, Allah'ın e, kendi hayatlarının düzenleyicisi olduğunu kabul etmeleriyle başlayan bir şeydir. Bunu pek fazla anlamaları da gerekmez. İslamcılık ise modern bir şeydir. Yani yeni çağın doğmasıyla birlikte toplum hayatında nelerin nasıl olduğu konusunda hem anlayışı hem de uygulayışı İslam'ı anlamaya, bağlamaya İslamcılık demek gerekir bence.
Hı hı.
Yani İslam'ı anlamaya çalışıyorum, böylece toplumu anlamaya çalışıyorum. İslam'ı anlamaya çalışıyorum, böylece kendimi anlamaya çalışıyorum. Ee, İslam'ı anlamaya çalışıyorum, ne yapacağım konusunda bir yön tutturacağım.
Böylece.
Bunlar, bu böyle endişeleri taşıyan ve bunları kendisi taşıdığı gibi bir bakıma öneren insanlara İslamcı demek lazım.
Peki İslamcılar bir devlet modeli, İslami bir devlet modeli, işte diyelim ki Kur'an'ın anayasa olduğu bir devlet modeli önerirler mi?
Bu e, ekstrem bir durum. Yani e,
Mesela siz öneriyor musunuz?
bunu ben biraz çocukça buluyorum. Yani bu biraz e, gelişmemiş bir zihnin e, meşgul olacağı bir şey.
Ee, dediğim gibi tarihi gelişime bakmak lazım. Nereden nereye gelmişiz? Bizi ne yapmış? Ötekimiz kim? Biz kimin ötekisiyiz? Bütün bunları algılamak lazım ve böyle e, orta mektep çocuğu kafasıyla, nedir onun adı? Böyle ucuz sloganlarla işi götürmek yanlış. E, devlet anlayışının da öyle ayağa düşürülmesi de yanlış. E, çünkü devletten yana çıkarak da devlete husumet besleyerek de e, basitleşebiliyor insanlar. Meseleyi olduğu gibi kendi değeri ve çerçevesinde anlamak lazım. Mesela Türkiye'de e, devletin neye tekabül ettiği konusu e, çok açıklıkla e, kabullenilmiş bir şey değildir. Ya biz Avrupa'da feodal geçmişi olan Avrupa'daki siyasi tahlillere göre Türkiye'de bir devlet var sanıyoruz veyahut bir türlü ne olduğunu anlayamadığımız bir kendi devletimiz olduğunu sanıyoruz. Bütün bunların e,
Yerli yerine oturması gerekiyor.
yerli yerine oturması lazım. Bunun için de e, bilgi lazım tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.